İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz Serbest'in Yemek kanalına. Bugün de soğanlı kömbe yapacağım. 5-6 tane soğanım var. Onları doğrayıp soğanlı kömbe yapacağım. Soğanlarımızı böyle soyup soyup. Soğanlarımızı böyle doğrayacağım. Ufak ufak. Bugün de akşam yemeğimize soğanlı kömbe yapacağım. Soğanları böyle doğrayacağım arkadaşlar, ufak ufak. Soğanları doğrayandan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, soğanımı hep doğradım. Soğanımı doğradım. Şimdi soğanımızı kavuracağız. Ocağımı altını yakayım. Tenceremi ocağa aldım. Bir fincan sıvı yağ. Bir fincan sıvı yağ kattım. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Sıvı yağla da yaparım. Tereyağıyla daha lezzetli oluyor. Bir fincan sıvı yağ kattım. Çekiyor mu? Çekiyor. Şöyle poşetim bakınca. Sıvı yağımızdan tereyağımızı kattım arkadaşlar. Şimdi soğanımızı katacağız. Önce salçamı katayım. Biber salçasıyla domates salçası karışık arkadaşlar. Bir dolusu yemek kaşığıyla da salçasını katıyorum. Soğanı ilave ediyorum. Doğradım. Güzel azdan da bir suya tuttum böyle.
Bugün de değişik olsun. Soğanlı kömbe yapacağım. Ayranla güzel olur. Hatta üzümle de gider. Soğanımız bizde biraz böyle kavrulacak. Çok da kavurmayacağım arkadaşlar. Az da böyle. Şimdi baharatlarını katıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber, kırmızı biber. Acısı iyi olsun, biraz acılı olsun. Bir yemek kaşığı kadar da pul biber katıyorum arkadaşlar. Acı bu. Bir tatlı kaşığıyla da karabiber atıyorum. Bu da baharat arkadaşlar. Yedisi bir aradan diyorlar. Çok az, çok azdan da nane koyuyorum. Çok az katıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığıyla da azıcık kokusu gelecek kadar. Bir yarım tatlı kaşığı da kekik kattım. Bir yemek kaşığıyla da tuzumuzu ilave ediyor. Baharatlarımın hepsini de kattım arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırayım. Çok fazla da pişirmeyeceğim. Azdan pişireceğim. Zaten ekmeğin içine de pişirecek. Soğanla şeyle kömbe yapakana. Azdan bir pişireceğim. Arkadaşlar bir demet de maydanozumuzu yıkadım. Şimdi bunları da ince ince içine doğrayacağım. Yeşil maydanoz içinde daha lezzetli oluyor, güzel oluyor. Baharatlarımı, her şeyi, malzemelerin hepsini de kattım. Maydanozu da doğradık arkadaşlar. Tuzuna neye bakarsınız, az gelirse ilave edersiniz. Salçası bile az geldi benim biz.
Salçadan birkaç daha katacağım arkadaşlar. Biraz bol düştü. Bir yemek kaşığı kadar daha salça katıyorum. Yeşil biber de doğrayabilirsiniz. Domates de doğrayabilirsiniz. Her bir şey evinizde ne varsa. Bunu her şeyini kattım. Güzel oldu. Az daha bir şeyle pişirince hemen söndüreceğim arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. Hazırladım arkadaşlar. Her şeyini de kattım. Soğanımız hazır. Çok pişirmiyor. Zaten hamurun içinde de pişecek. Şimdi burada hamurumu açacağım. Arkadaşlar bu kadar. Bir 5 dakika 10 dakika kadar pişirdim. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Çünkü hamurun içine kattığım için bunu şimdi bölüyorum. Arkadaşlar yeni pişirdiğim için hemen yapacağım. Onun için hemen böldüm. Böyle soğuyacak. Çünkü hamurun içine katacağım. Biraz soğuyandan sonra görüşürüz arkadaşlar. Yapalım.
Arkadaşlar soğanımız soğudu. Şimdi böyle bir tavam var. Bunda ekmeklerimi pişiriyorum böyle, kömbelerim neyimi. Hamuru da yoğurduydum arkadaşlar. Size gösterdim, sabah yoğurduydum. Sabah biraz peynirli kömbe yaptım. Şimdi kalanla da soğanlı kömbe yapıyorum. Hamurun içine bir şey koymadım arkadaşlar. 1 kilo un, azdan tuz, azdan şeker attım. Çok az şeker attım. Biraz hamuru yumuşatsın diye. Şimdi bezlerimizi aldık. Açıyorum arkadaşlar böyle. Böyle bir şey yap, kavurmuş olduğum soğanımızı da böyle içine soğuttum arkadaşlar. Soğutmasa hamuru sıcak. Böyle açtığım ekmeklerimin içine soğan kavurmasını katıyorum arkadaşlar. Tavada da pişireceğim. Böyle tavamızı içine atıyorum. İki tane, hemen hemen iki tane alır. Çok da büyük açmıyorum. Tavama göre. Bezlerini zaten ufak aldım. Soğan hemen kavurur kavurmaz kaynar olursa hamura yapışır, hamur kalkmaz bezi. Biraz soğuttum. Sacımızın aldığı düzene böyle tavamızı bunu pişiriyorum arkadaşlar böyle. Bunları böyle soğanlarını katacağım. Kömbemiz bir şekilde ayranımızı da yapalım. Yoğurttan ayran yapacağım arkadaşlar.
Yoğurdumuzu kattım. Biraz da ayran yapacağım soğanın yanında, kömbenin yanında. Çok az da içine tuz atıyorum. Çünkü bir kömbenin şey olabilir. Bunu tepsi nasıl? Ayranımızı makinemizden çekeyim. Daha iyi olması için. Az da su katacağım. Çok koyu da olmasın. Kömbemiz pişti herhalde. Bir şey tarafına biraz daha pişsin. Yaptığım ayranımızı da sülaheye katayım. Ben bu arada ezanımızı okuyacağım namaz saati. Ayranımızı da hazırladım arkadaşlar. Bunu da pişirecek. Kömbelerini de onlar pişene kadar hazırlayayım.
Dışarıda sacda hava yiyorsa dışarıda sacda da olur. Evde de olur. Senin isteğine bağlı. Sen nerede yaparsan her şey de olur. Bir daha kızarsın. Pişti arkadaşlar. Soğanlı kömbelerimizi böyle pişiriyor. Sacımız da böyle pişsin. Kalan bezlerimi de böyle onları da açacağım. Sen namazını kıldın. Ben ne yapacağım? Cumhuriyet'ten sonra. Çok da ince de açmayacağım. Çok da kalın iyi olmuyor arkadaşlar. Gene de yenecek şekile kadar olsun.
İyi misin?
Benim adam sipariş veriyor, iyi misin diyor. Benim adam pişirken iyi kızarmasını ister.
Kömbelerimiz böyle arkadaşlar. Daha bir şey yok. Şöyle bitsin. Ezan okundu. Altı güzel yandı, güzel pişiyor. O bir şekilde ben bunları da katayım. Çoktan beri de yapmıyordum. İzinden önce yaptım. İzinden geleli hiç yapmadım. Videoydu. Evin işleriydi. Fırsat olmuyor. Pişmeyen taraflarını geri çevireyim ama güzel de pişti. Tava çok güzel, aynı sarımsağı yapılmış gibi. Duvar gözlerim yaktı vallahi. Şöyle daha açayım. Ondan da açayım, videomu kapatacağım, yeter. Videoyu durduruyor. Bir de akşam okundu ya. Doymazsam da biraz gene geri devam eder. Gerçi sen iki tane yiysen yetiyor mu?
Yeter.
O bir tarafa şöyle. Bak aç var, aç var gidiyor.
Abi.
Aç var, aç. Meşteyi mi aradın?
Niye hayırdır?
Hı, açtı.
Neyse iyi. Bu neredekiler o itifa dediğin şeyler nerede?
Arkadaşlar böyle pişiriyor. Biraz ben yerkine görüşürüz.
Ha şeyler için mi?
Arkadaşlar hep pişirdim kömbemizi. Böyle hazırladım. Soğanlı kömbemiz hazır. Burada şimdi ayranımı da yaptım. Daha iki şeyim kaldı. Onlar da pişiyor.
Çok pişsin. Ayranları da katayım. Makinede köpüklü ayranımızı da yaptık. Seven ayranla, seven üzümle beraber yesin. Yine şeyin geri de zor ki. Arkadaşlar bitirdim hepsini de. Yemeğimiz de burada hazır. Şimdi akşam yemeği yiyecekler. Buranın bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. <laughs> Serbest Yemek kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.